Değerli izleyenler, ekran başına hoş geldiniz. Turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi de sizlere Antalya Korkuteli'nden sesleniyoruz. Ayşegül Güneş Butiğe konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Ayşegül Hanım var. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Ayşegül Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Sizleri gördük, daha iyi olduk. Bizleri öncelikle ekibimizi çok güzel ağırladınız. Öncelikle teşekkür ederim.
Estağfurullah, ne demek, vazifemiz.
Çok sağ olun. Tabii ki sohbetimize geçiş yapacağız. Hizmetlerimizden, kalitemizden, ürün çeşitlerimizden bahsedeceğiz. Ekran başındaki hatta hanımlarımıza da tavsiyelerde bulunacağız. Ama biz öncelikle Ayşegül Hanım'ı tanıyalım. Ayşegül Hanım kimdir?
Evet, ismim Ayşegül Güneş. Aslen Antalyalıyım, Kaşlıyım daha doğrusu. Ee, Korkuteli'ne de yazlıkçı olarak gelmeye başladık ama buranın havası nedeniyle bir daha buradan kopamadık.
Çok güzel.
Çünkü e, Türkiye'de en fazla oksijen kaynağının olduğu bölgedeyiz. İnsanların çok rahat ettiği bir bölgedeyiz. Yazın acayip serin bir yer burası ki Antalya'nın sıcağından kaçıp gelmek için çok ideal. Mesafe olarak çok yakın olduğumuz için gitgellerimiz de kolay oluyor. Bu nedenle Korkuteli'ne işletmemizi taşımaya karar verdik ve şimdi de buradayız.
Süper. Tabii ki merak ediyoruz ee, bizler burada ne gibi hizmetler verdiğinizi ekran başındaki izleyicilerimiz de merak ediyor. Bizlere biraz anlatır mısınız?
Tabii biz buraya yaklaşık iki ay önce açtık. Ee, bayan giyim üzerine bir butik olarak açtık. Kendi tasarladığımız ürünlerimiz var, markalı ürünlerimiz var. Bunun yanı sıra daha uygun fiyatlı ürünlerimiz de var.
Hı hı.
İnsanlara genelde, gerçi buraya gelen hanımlar her şeyi çok iyi biliyorlar da biz de elimizden geldiğince işte kombinleri falan gösteriyoruz. Onlara ürün kalitelerimizden bahsediyoruz. Onların tercihlerine göre de elimizden geldiğince hizmet vermeye gayret ediyoruz.
Evet. Tabii ki biraz aslında önceliğimiz kalite diyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü biz burada aslında ürün, kaliteli üründen ziyade kendi ismimizi satıyoruz. İnsanların Ayşegül Güneş'ten gittim, bir ürün aldım, iki yıkamada deforme oldu demelerindense oradan bir ürün aldım, yıllardır giyiyorum, taş gibi çıktı demeleri daha makbul.
Evet ve gördüğümüz kadarıyla zaten gerçekten müşteri memnuniyeti sizler için çok önemli ve gayet güler yüzlüsünüz.
Aa, teşekkür ederim, sağ olun.
Ya tabii e, merak ediyoruz. Biraz ürün çeşitlerimizden bahsedelim. Ne tarz çeşitlerimiz var?
Bizde hem tesettür var hem e, açık olan hanımlar için var. Yani biz aslında mağazamızı ötekileştirmeden açmaya karar verdik. İnsanlar burada tayttan tutun, e, normal gündelik giyebileceği pantolonundan tutun, tesettüre varıncaya kadar, işte markaya varıncaya kadar, tasarıma varıncaya kadar askılı elbisemiz de var, tesettür tuniğimiz de var. Yani buraya gelen insanlar aa kapalı mı, aa açık mı diye bir kaygı içerisinde değiller. Herkes istediği gibi alışveriş yapıp gidebiliyor.
Güzel. Tabii ki dikkat ettiğimiz noktalar bunlar ama tabii bu trendi de sürekli modayı da takip etmek lazım, değil mi?
Kesinlikle, ama şöyle de bir şey var. Moda insanın kendine yakışandır. Biz bu sefer ürünlerimizin birçoğunda yazlıklarda doksanlardan esintiler kullanmaya karar verdik.
Ha, süper.
doksanların renklerini ön plana çıkarttık. Hatta bir ürünüm var. Rahmetli annemin böyle bir elbisesi vardı ben çocukken. Şu an aynı kumaşları saten krepler, saten ipekler, saf ipekler, ham ketenler, bunlarla çalışıyoruz. Birazcık da geçmişe dönen şeyler aslında bizim elimizdeki ürünler. Çünkü moda insanın kendine yakışandır.
Hedeflerimiz nelerdir Ayşegül Hanım?
Hedeflerimiz aslında o kadar büyük ki. Türkiye'de kadın olmak dediğiniz zaman şartların ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz.
Maalesef.
Ama ve lakin öyle bir durum var ki biz kadınlar olarak aslında zannedildiği kadar güçsüz, zayıf varlıklar değiliz. Hedef kitlemiz şu anda kadınlar olabilir. Sadece Korkuteli'ndeki kadınlarla sınırlı değiliz. Türkiye'nin ve dünyanın her yerine ulaşmak istiyoruz. Bu işletmeyi büyütüp daha çok insanlara ulaşmak istiyorum. Daha çok insanların sosyal güvenceleriyle birlikte çalışmalarını istiyorum. Daha çok insanın haklarının peşinde yürüyebilmesini istiyorum. Aslında burası sadece bir konfeks, şey, butik değil.
Hmm.
Aslında burası aynı zamanda da bir eğitim yeri diyebiliriz.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız Ayşegül Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sizler de iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, sizlere Antalya Korkuteli'nden seslendik. Ayşegül Hanım bizlere çok değerli bilgiler aktardılar. Dediğimiz gibi en güzel ürünlere ulaşmak için ne yapacaksınız? Uğrayacaksınız. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına aktarıyoruz.